Yılmaz tacı kullandı. Ferhat. Ferhat vuruşunu yaptı. Top dışarıya gitti. Ferhat. Ferhat vuruşunu yaptı. Kaleci Bayram. O baskı sonuç getirdi. Şimdi gol pozisyonu, Necat vuruşunu yaptı. Top ağlarda gol. O baskı sonuç getirdi. Şimdi gol pozisyonu, Necat vuruşunu yaptı. Top ağlarda gol. Necat'ın golüyle Eti Maden 1-0 önde. Yedek kulübesinde golü böyle kutluyor Necat kızıyla. Şimdi Rıdvan. Rıdvan yerden gönderdi. Top ağlarda. Rıdvan'ın golü. Şimdi Rıdvan. Rıdvan yerden gönderdi. Top ağlarda. Rıdvan'ın golü. Şimdi o bölgede yerde kaldı. Adem. Adem şut pozisyonu. Adem vuruşunu yaptı. Üst direk. Ahmet. Adem mücadelesi. Necat. Necat yerde. Karar serbest vuruş. Top TUSAŞ takımında kaldı Adem. Adem. Adem şut pozisyonu. Adem vurmadı. Pasını aktardı. Batın yerden gönderdi. O bölgede istediği dokunuşu yapamadı. Masum. Şimdi Can. Masum pasını aktardı. Şimdi gol pozisyonu, Masum vurdu Ahmet. İkinci pozisyon. Paslaşarak kullanıldı şut pozisyonu. Bir şut Ahmet. Adem. Adem havalandırdı topu. İhsan kaleci Ahmet'te kaldı. Ferhat yerden Can'a doğru, Can şut pozisyonu aradı. Rıdvan karşılıyor topu. Şimdi İhsan iyi kontrol. İhsan vuruşunu yaptı. Top dışarıya gitti. Kaleyi düşündü. Ahmet karşıladı. Riskli bir top Ahmet'e, Rıdvan. Sekti top son anda. Pasını aktardı Batın. Batın'dan pas iyi geldi TUSAŞ. Masum. Masum vuruşunu yaptı Ahmet. O uzatmanın içerisindeyiz. Son ataklar artık. Masum yerden gönderdi, top ağlarda gol. O uzatmanın içerisindeyiz. Son ataklar artık. Masum yerden gönderdi, top ağlarda gol. Rıdvan. Rıdvan yerden gönderdi. Ters bir dokunuş Hakan'dan. Kaleci Ahmet. Şimdi İhsan'dan aldı pası. Bir vuruş. Kaleci Ahmet. İkinci pozisyon. Bir şut daha. Kaleci. Orta geldi. Bir kafa Adem'den, top ağlarda gol. Orta geldi. Bir kafa Adem'den, top ağlarda gol. Mehmet bıraktı. Şut pozisyonu Batın bıraktı. Mehmet. Mehmet'in vuruşu, top ağlarda. Ferhat. Necat'a baskı. Hakem oyunu durdurdu. Mehmet araya giren isim oldu Mehmet. Mehmet vuruşunu yaptı, top dışarıya gitti. Caner yerden gönderdi topu. Şimdi gol pozisyonu, İhsan vuruşunu yaptı topu. Caner yerden gönderdi topu. Şimdi gol pozisyonu, İhsan vuruşunu yaptı topu. Ferhat. Sekti top Burak. Hakem elle oynamayı tespit ediyor. Rıdvan'la oynadı Rıdvan. Rıdvan ortasını açtı. Bir kafa İhsan'dan dışarıya gidiyor. Adem. Adem'den pas.
Şimdi Batın. Batın vuruşunu yaptı top. Adem. Adem'den pas. Şimdi Batın. Batın vuruşunu yaptı top. Hüseyin. Rıdvan. Hüseyin iyi geçti rakibini. Hüseyin pasını aktardı. İhsan top. Hüseyin. Rıdvan. Hüseyin iyi geçti rakibini. Hüseyin pasını aktardı. İhsan.